Tamam, herkesin flash'ı yok.
Tamam, çok güzel.
Bak bak bak, izle, iyi izle. Müziği alayım.
Geldim kanka.
Başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Son
sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları?
Bana yirmi üçtü, sana kırk.
İkinin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz. Kaldı mı iki?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
on sekiz bölü bir Evet! kırk yapar!
Senin ben matematik hocanı. Altışar altışar gitsene oradan.
altı, on iki, on sekiz, yirmi dört,
iki, dört, beş, altı, on bir, on yedi, yirmi üç.
yirmi dörtten sonra ne geliyor? otuz muydu?
Yazık kafana.
otuz, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
He.
Ne?
Senin okuduğun mektebin a**ına koy.
Vur lan. Oğlum vursana lan. Jhin'i muteledim. Hepinizin haberi olsun. Ben gerçekten bu kadar aptal bir çocuk görmedim. Sanki Ejder onun babası ya.
Anamı s**eyim. Oğlum vallahi seviyorum lan. O kadına iyi
Alıyorum can. Ya s**. Yo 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 yo. Oğlum bu ne bak, bir tane Q kaçırmadın bak, bir tane.
<laughs> Ya sen o kurt halinle. Aman yarabbim ya, hiç yakışıyor mu? Koskoca dedik, bozkurt dedik, yaşasın dedik, ırkımız dedik. Tipe bak be. Yazık. Allah'ı yazık. <laughs> Cici, cici kurt. Cici.
Bak şimdi alttan dolaşıyor kardeşim. Gel bana, gel bana, baitliyorum bak.
Geliyorum.
Bey, yalandan şimdi base atıyormuş gibi tekrardan şey yaptım. Ana.
Ağlama yar ağlama.
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah.
Aa, tövbe estağfurullah.
Kanka oyun oradan.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Ben altıyım ha.
Ananızı s**meye geliyorum.
Düşünce güzeldi.
Uf, nasıl doşladım lan, gördün mü? Eee Fizz, şimdi ne yapacaksın? Her şeyini attım.
Eee? Şimdi kalsana.
Vay canına. Vücudum yok oldu.
Aa, onu unuttuk biz.
Hala. Oğlum unut unut boş ver.
O artık yok. Unut onu, gitti o.
Bile bile yandı.
Çocukla birazcık vuralım. Tamam, vurduk. Bir daha vurduk.
Dök lan kolonyayı kafana, yak kendini am koydumun rapçisi.
O geriye dönmeyecektin işte.
İşte gidiyorum bir şey.
İndir onu kardeşim.
Önüme geç. Önüme dur.
Dur kardeşim, geçme.
Niye amolu?
Bir saniye geçme.
Warwick gelmiş ya. Ekmek. Ya oğlum adını andık öldük ya.
Beni dinler misin?
Zaten ölecek misin kardeşim? Ha, yardım.
Yardım et! Geliyorum. Lan basamıyor musun? <laughs> Hayda, şaka yapıyorsun.
Kanka Q atmasını bekliyordum da atmadı ya.
He.
Bir sen akıllısın. Kudur o bu çocuğu.
Yürü! Yürü lan!
Vurma! Q Q Q Q. Senin yapacağım sandınız değil mi? Yapacağım zaten.
Ulan amına kodum senin var ya videolarında.
Şaka şaka. Ben kaçardım.
Kime kitle kimden?
Genç ki?
Tercüme ediliyor.
Kime gitti ki?
Oğlum sen o isimle çok yaşamazsın. Seni oynatmayız. Sen kimsin lan? Ha?
Full sendeyim, ayık davran.
Dur dur. Önce adam ol. Tercih etti, o kaçmayı tercih etti.
Akıllı olanlar terk etti gitti. Maalesef aklı yetmeyenler burada tuzağa düştü.
Ya.
Şaka yapan.
Niye flash atıyorsun gerizekalı ya?
İşte. <laughs> Öldü.
Güzeldi ama.
Aa, benim W hasar vermiyordu.
Ben şiddetin karşısındayım bir kere.
Neredesin lan?
Totem Q, totem Q.
Şey yok, totem, yok.
Al, totem.
Adamım. Lan ne güzeldi lan. Sen onu al, ben bir tane daha asist alayım.
Alamayacağım, al.
Allah belanı vermesin.
Ananı s**tim çocuğu. Onu öldüm gel.
Artık şu Gold'a, Plata, Elmas'a, Challenger'a. İnanıyor musun sen de Challenger'a çıkacağımıza, ne diyorsun?
Oğlum tabii ki de inanıyorum manyak.
Harbi mi lan?
La tabii. Bunu aldım ben.
Devam et, devam et, her şeyim var.
Tamam tamam.
Al.
Telaştan.
Heyecanlandım.
Vurdum. Hadi kanka.
Ben de
Hadi.
Gidiyorum.
Gitme lan, gitme, beni bırakıp gitme buradan.
Yolcu et.
Bu muydu sevgin? Hani çok seviyorum. Gitme.
Amına kodumun oğlu.
Tavlayayım mı? Bak iki instasını alırım, iki dakikada çökeriz.
Aşıktan ağzımız kokuyor. Sen manitanın peşine mi düştün? Yürü hadi lan.
Yani takip ederiz.
Neye çöküyor?
Takip ederiz. Evet.
Hadi ilk Insta'yı alan kazanır. Benim de videonun
Dur dur, bokunu çıkarmadan yaz ama bak bekle.
Bağırma lan hanımefendiye, korkacak. Yok korkma korkma. Sana bir şey yapmayacağız.
Tamam.
Işıl Hanım.
Burada mı yaşıyorsun? İsmin neydi acaba?
Müsait bir zamanınızda pire girer miyiz? Benim mayın M F.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Gülme oğlum şerefsiz.
Bence cevabı biliyorum.
Ya her oğlum lan hadi şorreyin aktı yürü am koydumun topu. Bizi mi yakalattıracaksın?
dört yüz V P'yi alayım ya.
Bak oğlum Buram bunu bak Buram erkek arkadaşı pire girmişler. O yüzden bana atar yapıyor. Anladın?
Sibel benim karım. Kodumun oğlu.
Oha adam da oğlum.
Bana yazdığın her mesaja S G D cevap vereceğim ya.
Uzala yazın. Ama yalnız Buram da Buram'mış ha, beş yüz K'sı var adamın. Oha Işıl oğlum bunlar aynı anda oyuna başlamış, aynı anda oynuyorlar ha.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizde dokuz gibi ayrılamayız.
İkisinde beş yüz K.
Vay be. True love.
Vay be. Bize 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 bak. Ezir bile değil mi?
Siz ne biçim insanlarsınız?
Lan oğlum Q'mu doşlattın adama.
Al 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 al.
Aldım aldım.
İstotçuların böyle bir yar...
Ananı s- Vallahi neymiş ya? Hayırdır ya?
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya.
Böyle de diyoruz da en son on yıl önce oynadığım bir çara <laughs> var elimin altında. Ama yaparız.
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 Şarkısı.
Motivasyon konuşması. Motivasyon konuşması.
Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Dur lan bakacağım. <clears throat> Bak selam veriyor oğlum ondan ben dedim sana.
Selam mı veriyormuş? He işte sıcakkanlı oğlum.
İstotçuların böyle bir yar bak böyle sokarlar sana ha, ayık ol tamam.
Ha, ogün demirci var. O gün o gün kardeş.
sen, Sen dur kapışıyorum.
Ne yapıyorsun?
Savaştayım dur.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Param oldu.
Ben size gidip geliyorum. Çok acil işim var, tamam.
Güzel karı koca olduğunuz anlaşıyorsunuz. <laughs>
Harbiden lan çok güzel hareketler döndü.
Nazar etme burayım felek.
Sen de biliyorsun.
Insta nedir? Insta veriyor lan. Vallahi verdi lan. Dur Allah.
Aha verdi lan.
Uf. Karı kim lan? Vay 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 arkadaş.
Kaldırın hücum. <laughs>
Dur lan dur, yayından çıkmayın. <laughs> Bakıyorum. Vallahi doğru.
Yemin et. Bakayım.
Vallahi.
Yalarım.
Her gün gider sinemaya her gün gider sinemaya.
Lansa yine disco fiski toz. Bir de atma atla dönsün pozitif sana kat ve kat.
Hız kesen alacağım. Poppy base attı.
Yok ya, ne alakası var?
Hız kesen alacağım ben. Mobil olmak istiyorum abi. Normalde bu çıkılmıyor da ben mobil olmayı çok sevdiğim için.
Neden durduk?
Dur yazıyorum İren.
Aga ciddisi. Gayet iyi. O P, O T P, Kata, O T P, Lee Sin dövme keyfi. Agalarla keyifteyiz. O T P Poppy. Bakayım. sıfır yedi kırk dört farm oynatma keyfi. Hem de ilk defa oynadığım hero'yla. Gel buraya gel.
Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur.
At şimdi. Sen de yat. Hepiniz yatın lan. Aha, Yampiri'ye gelecek.
Evet, gel buraya şimdi. Yaklaş bakayım. Bana bak klas. Kafanı kaldır, kameraya bak. Am koydumun çocuğu. Sağa sola bakma, şaşı göz o çocuğu.
Buraya. Hop, yat bakalım. Birebir de bayağı iyiymişiz arkadaşlar. Onu da görmüş olduk.
Bak çok iyisin ha.
Eyvallah, eyvallah abisi. Eyvallah.
Kazanıyorsunuz aslında o fight'ı. Tamam ben geldim bak. Kazanıyorsunuz aslında o fight'ı derken yani ben geldiğim için dedim onu.
Neye geldin lan buraya? Ha? Neye geldin? Orospu evladı seni.
Meow.
Onu bir kere aynen.
Anamı s**mişim.
Oğlum ne yapıyorsun? Korktuk lan. Aklımı aldı. Kuş ne bağırıyorsun?
Oğlum vallahi seviyorum lan. O kadına iyi bak. Yarın bir ok yerim bir şey olur, o kadına iyi bak.
Geliyorum lan.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Tamam, çok iyisiniz gençler. Biz kazandık mı ölür o.